Ayağın tozuyla geldi. O Hollanda kampına katıldı. Ozan, hoş geldin yayınımıza. İlk yarıda mı kaybettik? Neler söylersin? Ne söylesek de biraz boş tabii ama bir değerlendirme alalım senden.
Yani e, söylenecek çok da bir şey yok aslında. E, kötü bir mağlubiyet, ağır bir mağlubiyet. E, biz de bunu istemiyorduk. Böyle bir şey beklemiyorduk zaten. E, ben de dediğiniz gibi yeni katıldım ama e, ben de bu takımın, milli takımın bir oyuncusuyum. Kaptanlarından biri, bu takımın bir parçasıyım. E, bu mağlubiyette benim de sonradan girsem de benim de bir sorumluluğum var. Kimsenin üstüne yıkamayız. E, hiç isim vermeden e, ilerlemek istiyorum. Ee, bu takım çok şeyler başardı. Ee, beklenmedik yerlerde beklenmedik galibiyetler aldı. Ee, en güzel şekilde sahada e, futbol olarak, görsel olarak çok iyi bir futbol oynadık. Ee, ama bugün e, özelinde konuşursak beklemiyorduk. Tabii ki çok üzücü bir şey oldu. Ee, bunu hemen unutmamız lazım. Ee, tabii unutmak kolay olmayacak biraz ama e, bu maçı unutup önümüzdeki e, kilit maç Norveç maçına odaklanmamız lazım. Çünkü e, bu takımın daha çok başaracağı şeyler var. Çok genç bir kadroyuz. Kötü bir Avrupa Şampiyonası geçirdik. E, kötü bir Avrupa Şampiyonası'nın hala etkisi altındayız. E, benim şahsi fikrim. O yüzden e, umuyorum ki inşallah e, daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum takım olarak. E, kötü bir skor. Herkesten çok özür diliyoruz ama e, dediğim gibi burada tek kişi üzerinden, üç kişi, beş kişi üzerinden gitmemek gerekiyor. Bütün sorumluluk e, takımındır. E, sahada oynayan kişi, oyuncular bizleriz. O yüzden e, dediğim gibi bütün sorumluluk takıma aittir, herkese aittir. O yüzden biz bunu kendi aramızda konuşup, e, değerlendirip en iyi şekilde analizini yapıp e, bakacağız. Sonra önümüzdeki maçlara konsantre olmaya çalışacağız bir dahaki aya.
Peki, teşekkürler. Görüşmek üzere sevgili Ozan.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.